Arkadaşlar ben Kerim, yeni bir video atıyorum şu an. Ee, şu şişko adam oyunu. Ye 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 ye. Ya ama haksızlık arkadaşlar yok mu? Ya ben senin böyle oyunun. Ya! Ne? O ne oldu ne oldu ne oldu hani ne oldu? Ne oldu lan? Uçuyoruz. kırk beş. Hayda adam uçtu ya. Hayda aşağı düştü arkadaşlar. üç tane rastgele bak. Oo üç yüz, oo iki yüz. Hadi Muhammed abi. Hadi. <laughs> Tam vuracakken headshotlayacağız. Neyse arkadaşlar. Bom. yirmi sekiz. Astronot oldu. Sanki uzaya çıkacaksın ulan. Yiyelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz ses olabilir. Evet. Hayır o benim. Çok şişko olacaktım. Çok şişko olacaktım. Hmm. Adam zayıflıktan öldü ya. Evet, yiyelim yam yam yam. O arkadaşlar yağmur yağıyor.
Hem de nasıl?
Ya sana mı sorduk arkadaşlar diye.
Eğer çok fazla beklemek zorunda kalırsak yengeçlerimizin büyük bir kısmını kaybedebiliriz.
Alacaktım.
Evet, arazisiyle konuşabilir miyim lütfen? Saga, Riden. Evet, size geldiğimi bildirmek istedim. Evet, yirmi beşine kadar beklemeniz gerekecek. Tamam, teşekkür ederim.
Oo, iyice şişkolaştı.
Tamam, pekala, beklemedeyiz.
doksan bir buş.
Jack yükünü boşaltmaya ama sıralarının gelmesi için kırk sekiz saat daha beklemeleri gerekecek.
Oo, adam yanıyor ya. Ya yandı yandı. Yandım yandım.
Müşterimiz hala işlem yaptığı için tarihleri ertelendi.
İyice kaçmalıyım, yandım. Yandım yandım çok yandım.
Tek seçenek yengeçlerini hala depoda beklerken demir.
Yandım yandım çok yandım. Yandım yandım çok yandım. Çok çok yandım ya. Yandım yandım çok yandım. Yandım çok yandım. Yandım yandım çok yandım.
Rüzgar hızlanmaya başladı.
Baba. Nerede şu kamera?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar.
Çarpıntı artıyor.
Evet arkadaşlar, yeni bir oyun buldum sizin için.
Neyse.
Şöyle bir oyun yani.
O şişko burger oyunu.
Yani bak, şişko oluyorsunuz ve bu duvarları yıkıyorsunuz.
Zincirin gerçekten sağlam olduğuna emin misin?
Evet arkadaşlar.
Yüzmesi de var bunun.
Kablo iyi görünüyor mu? Evet, kablo iyi görünüyor.
Abi yet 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 yet.
Sağlam görünüyor, demirleri
Ya bu televizyon açık arkadaşlar. O yüzden biraz ses gelebilir.
Oğlum böyle yapmayın işte. Kulaklığınızı takın öyle yapın ya.
Ya kulaklık tak çok acı veriyor ya. Bütün gün kulaklıkla mı dolaşayım ya?
Evet arkadaşlar, şimdi çok iyi oyun.
Neyse. Oy şuradaki şey.
Ya. Yeter. Evet. Çok iyi bir oyun arkadaşlar bu. Şöyle bir. Ben niye baba ben niye demiyorum ki? Zaten kulak ben belki kulaklıkla oynuyorum.
Evet arkadaşlar. Yapıyoruz.
Evet. Şöyle yapıyoruz. Yapıyoruz. Evet. Bu kadar şişko adam nasıl atlayacak? Abi ya.
Oy çok şişkolaştık arkadaşlar. Zıpla. yetmiş dokuz oldu be. Ama iyi gitti yani.
Hadi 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 hadi.
otuzlarda otuz yedi.
Yüz.
otuz altı.
Evet, yüz bine geldi.
Ya çok fena ya.
Yüz. Yüz.
Arkadaşlar yerim çok çok pis yerlere gidiyor bu işler.
Şimdi.
Çok pis yerlere gidiyor arkadaşlar bu işler.
Arkadaşlar öldüm galiba. Yok ben.
Sapık o.
Ya. Öf.
Ya ö, ö, zayıfla.
Hangisi hangisi? Daha çok az.
Evet arkadaşlar.
İbik.
Arkadaşlar bu oyun nasıl bir oyun ya? Aa, palyaço çıktı.
Ah, ah, oh my finger. Uf, uf, uf.
Allah Allah ya.
Evet arkadaşlar, bugün azar kullanıcılarına muhteşem yeteneklerimi sergileyeceğim. Hadi başlayalım.
Oha. Arkadaşlar görüyor musunuz? yedi yedi. Bu bizim sonumuz oldu arkadaşlar. Ya vurmayın şu şeyleri ya. Video çekiyorum şurada. Allah Allah.
Oğlum öyle video çekilmez. Öyle çeken videoda kimse izlemez.
Ya çekiliyor, çekiliyor, çekiliyor. Ya moralimi bozmak mı sizin? Sizin göreviniz moral bozmak mı?
Değil.
İşiniz gücünüz yok mu sizin?
Var.
Ha, ne?
Ders.
Ha,
Ders yok mu?
var. Şu an ders yapıyorsun zaten. otuz altı.
Ders değil.
Oy.
Aşağı düşüyor adam.
Kaç saat oldu? Ha, saat değil de. Oo, üç yüz. Aa, uzun e, uzun eşek miydi? Neyse bu oyunu da yükleriz, sizle beraber oynarız.
Ya o kadar şişko adamdık. Her tarafı eze eze geçiyorduk. Ne oldu bize? Hani şu e, Eren ne oldu bize? Ne oldu bize? Hayır tamam eskiden şey dayak yiyorduk da tavayla dayak yemek nedir ya? Aç Allah için bir aç. Veya başka bir şey. Ben şişko adamım. Seni kırk iki ve üç. O kırk üç. <gasps> Yanlış şey basmamışımdır inşallah. Çıkacağım. Gireceğim. Tamam. Bu son olsun. Bu son maç olsun arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Ya da izleyelim. Rahatlatıcı. Neyse geçelim. Videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.